Bu olumlamaları istediğiniz saatte dinleyebilir, tekrar edebilirsiniz. Özellikle sabahları güne bu olumlamalarla başlarsanız ve bunu bir alışkanlık haline getirirseniz mucizevi sonuçlar alabilirsiniz. Şimdi derin bir nefes alın ve yavaşça nefesinizi verin. Kendinizi benim rehberliğime bırakın. Ben sağlıklıyım, enerjik ve iyimserim. Yaşam gücüm ve enerjim için minnettarım. Bedenim, zihnim ve ruhum en verimli şekilde birlikte çalışıyor. Vücudum sağlıklı ve enerji dolu. Metabolizmam en sağlıklı şekilde işliyor. Bağışıklık sistemim güçlü ve dirençli. Bedenimdeki her hücrenin kıymetini biliyorum. Bedenimi seviyorum. Vücudumdaki tüm sistemlerin işleyişini takdir ediyorum. Bedenimdeki mükemmel denge için minnettarım. Her gün daha iyi hissediyorum. Her gün daha sağlıklı ve daha fit oluyorum. Hayatımdaki her şey her gün daha iyiye gidiyor.
Düşündüğüm, söylediğim ve yaptığım her şey beni daha sağlıklı hale getiriyor. Bana hizmet etmeyen her şeyi serbest bırakıyorum. Sağlıklı seçimler yapıyorum, bedenime hak ettiği değeri veriyorum. Kendimle ve seçimlerimle gurur duyuyorum. Sağlığımı ve esenliğimi destekleyen tüm nimetlere açığım. Ben her şeyin en iyisini hak ediyorum. Hak ettiğim her şeyi kolaylıkla hayatıma çekiyorum. Işığım ve yaşam enerjim herkes tarafından fark ediliyor. Girdiğim her ortamda her gün parlıyorum. Seviliyor ve destekleniyorum. Vücudum sürekli kendini yeniliyor. Her gün daha da gençleşiyorum. Sevgi ve şefkatle çarpan, sağlıklı ve güçlü bir kalbe sahibim. Sağlığımı ve esenliğimi destekleyen doğal kaynakların bolluğu için minnettarım. Ben bu halimle mükemmelim. Her şey yolunda. Kusursuz sağlık benim ilahi hakkım ve şimdi buna sahip çıkıyorum.
Her yeni güne başlarken kendimin en iyi versiyonunu yaratıyorum. Dün, bugün ve yarın için minnettarım. Bedenim rahat, zihnim sakin ve ruhum huzurlu. Aldığım her nefes için şükrediyorum.